Balıkçı Makarna'dan herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber balıkları tanıtacağım sizlere. Bildiğim bütün balıkları size tanıtacağım. Şimdi hemen başlayalım. İlk başta kefal, orkinos, sonra kılıç balığı, köpek balığı, sazan, gümüş, sardalya, e, katil kofana, turna somon, çupra, yılan balığı, istavrit. Evet, benim bildiklerim bu kadardı. Şimdi oltalara geçelim. Bir sürü setler de var böyle, markalarda da var. Benim mesela en tercih ettiğim Okuma ya da Carpelan marka Albastars'tan bir tane var. Ondan az çok memnunum. Çünkü çok makarası bozulmaya falan başladı. Yeni bir olta almıştım. Oltamın adı Ufishi C üç yüz elli Carpelan. Çok güzel bir olta. Makarasında misina sarılı geliyor size. Yanında hazır bir şamandıralı set geliyor direkt. Dip oltası da geliyor. <clears throat> Sonra Kıbrıs oltasında kullanılan sinek iğneli. Orada şeyler geliyor. İğneli böyle bir takım geliyor. Onları siz bağlamanız gerekiyor. Bağlayamıyorsanız balıkçılara falan götürün. <clears throat> Evet, şimdi balıkların bazı özelliklerinden bahsedelim. Benim mesela bildiğim kefal hemen avına atlamaz. Emerek yer. Ekmeği emerek yer. Ya da tavuğu falan emerek yer. Kapıldığı zaman da kancaya falan takıldığı zaman da çok pis çırpınmaya başlar. O konudan yani dikkat etmek gerekiyor. Birden çıkar da kancaya falan girerse dikkat etmek gerekiyor. O nedenle zaten şey yaparlar böyle. Balıkların yanlarındaki yerden tutarlar, nefes almamasını sağlarlar. O yüzden Orkinos'tan bahsedelim. Orkinos sakin bir şeydir. Sakin bir balıktır. Orkinos zaten açık denizlerde ve okyanuslarda yüzer. Köpek balıkları onu yemeyi çok sever. Ee, acayip de sevdikleri bir ettir. Türkiye'de de çok yakalandığını gördüm. Baya böyle kıyıdan yani dağlardan falan atıyorlar böyle denize. Hatta size video tavsiye edeyim. Kıyıdan altı saatte orkinos mücadelesi diye yazarsanız ilk başta çıkar zaten. Bayağı adamlar mücadele falan ediyor. Öyle eğer daha çok gelişmek istiyorsanız falan Black Tip'i falan izleyin. Black Tip. Sonra D Max'te Jeremy var, var onları falan izleyin. Neyse şimdi oltalara geçelim. Mesela e, olta takımlarında Okuma herhalde birinci de gidebiliyor. Okuma, Alba Stars. YouTube kanalında bir tane adam varmış. Onun kendi sitesi varmış. Balık Sokası. Sonra Carpelan marka benim oltamın makarası.
Daha öyle bir sürü bir sürü marka var. İlerleyen bölümlerde yine onları bulup size ezberleteceğim. Yani ben değil, size söyleyeceğim. Şimdi kılıç balığından devam edelim. Kılıç balığı burnu uzun bir balık. Hemen zaten burada fotoğrafında görebilirsiniz kılıç balığının. Burada köpek balığının fotoğrafını. Evet, şimdi kılıç balığı dediğim gibi uzundur. Uzun burnu yani Pinokyo gibi böyle. Ağzı hep buradadır. Yakalaması gerçekten çok zor bir balık. Köpek balığına geçelim. Köpek balığı da aynı şekil. Bir sürü çeşidi var. Hatta megalodona kadar gidebiliyor. Megalodon yaşadığına dair görüntüler var D-Max'te. Kafese falan çarpıyor. Yemleri yiyor. Yani ben az çok inandım. Şimdi megalodon'un şöyle bir özelliği var. Yani köpek balıklarından bir sayayım size. Yan, yani şöyle bir tane yerdeki yerlerinden şurada küçük bir tane daha böyle bir şey var. Orası onun megalodon olduğunu anlaşılıyor. Ya, andırıyor diyeyim hadi artık. Ee, şey. Oy. Mesela sivri köpek balığı var, boğa köpek balığı var. Sonra balina köpek balığı var herhalde. Öyle bir şeydi. Evet. Kanalıma buradan abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.